Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Bilgisayardan çekmiştim ama kayıt tuşuna basmamışım. O yüzden telefonla çekeyim dedim. Maçımızı da kaçırmak istemem arkadaşlar. Şimdi hepinizin maça geçmeden önce hepinizin çok fazla sorduğu olaylardan bir tanesi. Kamp atan rakibe ne yapmalıyız? Çok güçlüyüm abi, 10 rank, 20 rank üstünüm. Ne yapmalıyım? Hepiniz çaresiz kalıyorsunuz. Çünkü OSM coins kazayan, coins basan adamı tapıyor. Çünkü adamlar coins'te para kazanıyor arkadaşlar. %25 bir avantaj sağlasın diye sen bu oyuna para verdin, al bu senin hakkın diye resmen kamp basan adama kıyak geçiyorlar. Şimdi rakibimle aramda 1 puan var. Ben öndeyim. 20 galibiyetim, 1 mağlubiyetim var. Pardon, 1 beraberliğim var. Rakibimle aramda 1 puan var. O da gayet güzel gidiyor. Ligin en az gol yiyen takımlarından ikisinin karşılaşması bu. Ayrıca rakibim bana gizli antrenman attı ve kamp bastı arkadaşlar, eminim. Kamp basan rakibe güçlüysek deplasmanda evde ne yapmalıyız sorusunun cevabı geliyor arkadaşlar. Bakalım biz kamp basan bu rakibimizi gizli antrenman, onun rakip taktiğini bile görmeden ne yapmışız bir izleyelim. Gayet üstün bir şekilde geliyoruz. Gördüğünüz gibi Mbappe dayı yazdı bir tane. Kahve keyfimizi. Ah be, çok güzel video çekmiştim ama maalesef iptal ettik. Kaydetmeyi unutmuşum. Bu nedir ya Allah için. Devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaş bir gol buldu. Bu arada ligin en az gol yiyen iki takımı karşılaşıyor. Ve 90'da hakimi koyduk. Oyunun hakimi olduğumuzu bu rakibimize de gösterdik arkadaşlar. Coins basmadan, coins'imiz olmadan şampiyon olunur mu? Onu da göstereceğim. İstatistiklere girdik. Görüyorsunuz sol tarafta kıpkırmızı kampı duruyor. Gizli antrenman da bastı. Taktiğini de göremedim. De Jong maçın yıldızı oldu bizdeki De Jong. 4-5-1 ile gördüğünüz gibi %60 üstün oynadık. %40 oynadı. Şutları 3 tane görüyorsunuz arkadaşlar sol tarafta. Biz 8 şut attık o kamp attığı halde ve adamı mağlubiyetle hüsrana uğrattık. Gördüğünüz gibi Gayet güzel şekilde taktiğimizden verim aldık ve 4 coins var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyun coinsizde oynanabiliyor. Ama turnuvalarda oynayamazsınız. Turnuvalarda herkes dostluk maçı atıyor. Herkes oyuncu kasıyor, kaşif atıyor. Siz turnuvalarda coinsiz oynayamazsınız ama normal keyif alacağınız liglerde rahat rahat sizi götürecek bir oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz ligde de Feyenoord'la aramızda 1 puan fark vardı. O golüne bakın arkadaşlar. O 49 gol atıp 3 gol yemiş. Bakın 3 gol yemiş adam. Ben 73 gol attım ki en çok gol atan benim. Evet. 73 gol atıp 4 gol yedik. Gol yemede de ikinci sıradayım. Adamın tüm umutlarını bitirdim neredeyse. Şöyle bakalım, en golcüsü onda zaten Ronaldo. Bizde de Jack Grealish var. İşte ben al satta sürekli adam sattığım için görüyorsunuz. Stanovic var. De Jong var burada yine orta sahadan. Asiste de De Jong en üstte. Şöyle De Jong'a bakalım arkadaşlar. 14 maç 8 gol 12 asiste çok büyük bir katkısı var şampiyonlukta. De Jong beni yanıltmadı. Yine sol bekim 1 gol 5 asiste güzel bir katkı sağlıyor bana. Şimdi taktiğimize gelelim arkadaşlar. Taktiğimiz 4-5-1. Dizilim çok önemli. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Burada bastık. Mbappe benim en güçlü oyuncum. Mbappe'yi kullandık ve gol attı. Doğru mu? Şimdi Mbappe ile kanat forveti arasında gördüğünüz gibi 8 rank, 8 sayı fark var. Yani Mbappe doğru tercih. Mbappe olmasaydı Stanovic, Martinez ve Jack Grealish var. Görüyorsunuz. Mbappe yok sayın arkadaşlar. Benim buradaki 4-5-1'de şu formasyonu kullanacağım. Forvetleri sırasıyla sayıyorum. İyi dinleyin. Stevanovic, Jack Grealish ve Martinez. Neden? Kanat forveti ranklar yakın. Jack Grealish ile Martinez'in arasında 2 rank fark olmasına rağmen bana kanat forveti lazım. Neden Mbappe'yi kullandık? 8 rank çok büyük bir fark. Mbappe'yi kullandık. O da bizi yarı yolda bırakmadı. Şimdi burada kanat forvetimizi ileri koyduk. O da şeymiş. Pardon. Kanat forvetimizi uca koyduk. Dizilimiz arkadaşlar. Elimdeki gibi kadronuz varsa ofansif orta sahaları buralara, bak elindeki kadro gibi varsa, ama buranın hakkı iki yönlü orta saha arkadaşlar. İki yönlü orta sahalarınızı böyle koymak zorundasınız. Bura boş bırakıyorum, kafanız karışmasın. Kesinlikle defansif orta saha olmalı. Bak burada da normalde iki yönlü orta saha koyacağız ama benim gibi kısıtlı bir kadronuz varsa, elinizde iki yön, pardon, ofansif orta saha varsa, oynatmak zorundaysanız kartlardan, sakatlıktan dolayı De Jong'la Goretzka'nın yerine koyacaksınız ofansif orta sahanızı. Buraların hakkı iki yönlü ve defansif orta sahanız olmak zorunda. Eğer yoksa, defansif orta saham yok ve iki yönlü orta sahamın en güçlü oyuncusunu buraya koyuyorum.
Defansif orta sahanız yoksa iki yönlü en güçlü orta sahanızı defansif orta sahanın yerine koymalısınız arkadaşlar. Buralar kilit noktalar arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Şöyle basalım. Diğerlerini basmayayım. Sol kanat ve sağ kanat varsa orijinallerini kullanacağız. Yok ise, eğer yoksa arkadaşlar sola sağa iki yönlü orta saha koyacağız. Onlar da yoksa defansif orta saha koyacağız. Onlar da yoksa artık olsun yani. Bu ikisinden biri olsun. <laughs> Onlar da yoksa artık yapacak bir şey yok. Ofansif orta saha koyacağız ki ben bu dördünün ofansif orta saha elinizde fazla olacağını zannetmiyorum. O yüzden sağa sola elinizden geldiğince iki yönlü orta saha, elinizden geldiğince en kötü defansif orta saha. Bizim için önemli olan noktalardan biri de bu. Defanslarda hücuma en yüksek olanlara baktık burada Mendy var. Baktık burada Sav var. Baktık burada dizilimimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle geldik ve orijinal şöyle. Şimdi burada Sav diyor ki adam sol bek oynar mı orada? Oynar oynar. Bakın benim bir sol bekim bir de sağ bekim var. Biri 4 gol 3 asist, biri de 1 gol 5 asist oynadı. Bunlar başka yerde oynamıyor. Doğru değil mi? Bu da aklınızda olsun. Areola'ydı kalecim bu maçta da gördüğünüz gibi 97 idi. Önemli değil. Yaptığımız formasyonda kaleyi görünce vur. Özel arkadaşlarım için söylüyorum tekrardan seslenerek. 4-5-1 kaleyi görünce vur. Forvet orta sahayı destekle. Orta saha defansı destekle. Anlaşılır şekilde anlatayım. Adam markajı, pardon alan markajı. Hep buraya adamı görünce hep adam diyorum. Alan. Alan markajı, offside ne ile gelirse gelsin. Bak ne ile gelirse gelsin. Uzun top, kontratak fark etmeksizin kapalı. Hakem kıpkırmızı değilse çok agresif. Diğer tüm hakemleri kırmızı, turuncu hakeme dahil. Kıpkırmızı hakem de agresif. Kıpkırmızı hakem de agresif. Diğer tüm hakemlerde çok agresif kullanacağız bunu. Unutmayın. Baskımız geride karşıla 38, stilimiz defansif 23 ve tempomuz topa hakim ol 57 arkadaşlar. Şimdi biz bunu kimlere yapacağız? Biz güçlü olduğumuz 8 rank, 10 rank, hatta eşit olduğumuz 3 rank, 4 rank bile farklı olduğumuz rakiplere yapacak bir şey yok. Adam güçlüyken kamp attıysa bile o rakiplere direnecek tek taktiklerden biri de bu. Deplasman, ev fark etmeksizin kullanın. Normal şartlarda ise, normal şartlarda arkadaşlar ev sahibiz eşitiz yap. Ev sahibiz bir rank 2 rank üstünüz. Maç çok önemli. Kilit maç yap. Hangi taktikle gelirse gelsin. Rakipten düşüyüz. Zaten başka çaren yok. 4-5-1 yapmalısın. Saldırmayacaksın.
Rakipten, yani kritik maçlar için konuşuyorum burada. Rakipten 5 rank 10 rank üstünüz, kamp yok, bir şey yok. Abi bunu kullanma, artık saldır burada. Artık burada senin ofansif olarak adama dalman lazım. Burada yine deplasmanda bu taktiği arkadaşlar rakiple eşitken rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rakipten 3 rank 4 rank üstün olsak bile, bak 3 rank altını çiziyorum. 3 rank 4 rank üstün olsak bile özellikle rakipteki o aranızdaki 3-4 rankı yüksek görmeyin. Ev sahibi değilseniz özellikle o sağ stadyum avantajını güzel kullandırır oyun. Formasyon da güzelse içinizden geçer arkadaşlar. Biz onun içinden geçelim. Siz ona o olanağı vermeyin. Biz yenelim. Boş boşuna yenmeye gerek yok. Rakipten düşüyoruz. Mecburen zaten kullanıcısı kaç rank olursa olsun 4-5-1 çok sağlam bir taktiktir arkadaşlar. Bu formasyonda. Gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu ligi komple 4-3-3'te oynadım. Zaten gol sayısından da biliyorsunuz. Böyle kamp attığı için yani adam özgüveni yok. Tuttu bize kamp bastı. Bak farkımız da neredeyse iki katı. Benim takımıma bakalım. Bir dakikalık hadi. 103 Mbappe forvetim var ayrıntılı olarak ondan. Orta saham çok iyi. Orta sahayı çok güzel kullandık bu maçta. Defansım güzel. Kalecim zaten Alisson Becker'i idmana verdik. Bıraktık onu. Gelişsin. Rakibe bakalım. Şuradan hemen Feyenoord'a girelim. Ben de Mbappe ayrıntısı vardı. Forvet'i Mbappe'den sonra aslında benle kafa kafaya. Orta saha ondan çok güçlü. Görüyorsunuz. Ki defansif orta sahası. Gerçi bana o şey gelmişti. Defansif orta sahası varmış. 4-4-2 gelmişti. Özgüven patlaması yaşadı. Yenerim ayağına. Ki 4-4-2 ile tüm maçlarını oynadıysa gayet güzel ciddi bir formasyonu var demek ki. Defans olarak zaten ondan üstünüz. Kalecilerimiz kafa kafaya sayılır. Şöyle 1-2 maçına bakalım. Merak ettim. Sürekli 4-4-2 mi yoksa bana özel bir taktik mi yaptı? Bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşımız 2 gol yemiş. 3 gol yedi. Ben 4 gol yedim. Feyenoord'u göremedim. Pardon. 4-0 yenmiş. Bakalım bu sürekli 4-4-2. Evet, 4-4-2 B'si gayet güzel herhalde. Bravo. Formasyonu güzel herhalde. Tebrik ederim onu da. Şöyle bakalım. Canlı yayında da demiştim. 4-4-2'ler güzel formasyon oluşturursa benim haricimde iş yapar diye. Bana 4-4-2 ile kolay kolay iş yapamazlar ya. Bak yine burada bu maça mı bakmıştık? Green Groningen maçı. Şöyle daha geri gidelim. Feyenoord neredesin? 5-0 botu yenmiş. Geç onu. Şöyle bakmak istiyorum. Feyenoord.
Feyenoord neredesin? Telefona pek de alışık olmadığım için. Burada Rotterdam'ı yenmiş. 4-0 yine bakalım. Kırmızı kart demiş. Geç onu 4. Evet, bu adam standart bir 4-4-2-B kullanıyor. Başarılar dileyelim. Biz 73 4 gol yemişiz. O da 49'a 3 gol atmış. Demek ki 4-4-2B'si güzel. Gol atamıyor fazla ama hani maç başına neredeyse 2 gol atmış. Biz maç başına 3, neredeyse 3.5 gol atmışız. Gayet de güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.